Rahat şimdi onlar. Peki bu elektrikten kaynaklanan arızalar, yaşananlar, bakın burada partizanlık, muhalefet üyeliği, sendika üyeliği, bunların hepsini artık bir kenara bırakmanın zamanı geldi. Geldi artık. Bunu hepimizin anlaması lazım. Yani çıkar biri der işte Ulusal Birlik Partisi'nin ne günahı var da işte sendikalar da öyle yapar. Doğrudur. Öteki de çıkar der ki ya sendikanın çalışanları işsiz mi kalsın hep bu hükümet. O da doğrudur. Arada kim vardır? Ben onu merak ederim. Arada kim vardır? Arada ezilen kimdir? Ben size çok basit bir şey söylüyorum burada. Çok basit. Hükümet, şu anda iktidarda olan hükümet bir yasayı geçirmek istiyor. Özelleştirme yasasını. Sendikalar da diyor ki eğer sen bu yasayı geçireceksen ben de eylem yapacağım, grev yapacağım. Peki. Ve çalışanlarının hakkını koruyacak. Hükümet haklı. Neden haklı? Emir büyük yerden çünkü. Emir geldi ve dedi ki bu özelleştirme yapılacak sevgili başbakan. Yapılacak yani bu özelleştirme. Emredersiniz. Diğer taraftan sendikalar haklı. Çalışanlar işsiz kalacaklar. O da tamam. Peki bu aradaki insanlar, yani siz, ben, herhangi bir sendikaya üye olmayan, herhangi bir parti mensubu olmayan kişilerin geleceği ne olacak? Bizim çocuklarımızın geleceği ne olacak? Onu düşünen yok. Ulusal Birlik Partisi gitsin. Durum bu. Ya ben size söylüyorum, özelleştirmek, özelleştirme yasası için gidip görüşme yapıyorlar. Başbakanın kendi ağzından dinledik. Ve diyorlar ki elektrik kurumuyla telekomünikasyon dairesini çıkarın bu özelleştirmeden. Ha çıkarın da bitsin. Yani öbürleri özelleşeceği sayılır, özelleşsin. Ama bunlara dokunmayın. Ne için? E benim çalışanlarımın haklı, hakkıdır bu. Bakın geçtiğimiz hafta salı gün çok önemli bir şey oldu. Çok önemli. Neydi o? Kurucu Cumhurbaşkanımız Sayın Rauf Raif Denktaş'ın cenazesi gerçekleşti. Çok büyük bir katılım oldu. Ben de tekrardan buradan kendisine Allah'tan rahmet, ailesine de başsağlığı diliyorum bir kez daha. Orada çok önemli bir şeyi fark ettik. Neydi o fark ettiğimiz arkadaşlar? Orada bir Kıbrıs Türk halkının halen var olduğunu gördük hepimiz. Kilometrelerce kuyruklar oluştu o cenazede. En sağcısından en solcusuna. Daha üç gün öncesine kadar Sayın Kurucu Cumhurbaşkanımız için en sert eleştirileri yapanlar cenazede en öndeydi.
En yakınında olanlar, en karşısında olanlarla kol kola yürüdü o cenazede. Orada neydi verin aldığımız mesaj? Orada almak, alınan mesaj şuydu. Kıbrıs Türk halkı varlığını sürdürmektedir. Bir Kıbrıslı Türk halkı vardır. Bizler Kıbrıs Türkleriyiz. Ve biz varız. Ama bu şekilde giderse sonumuz gelmek üzeredir. Artık yolun sonuna dayanmış durumdayız. Herkesin bir menfaati vardır. Buna bir şey demiyorum. Herkesin bir menfaati vardır. Kimi işini kaybetmek istemez, kimi e, sahip olduklarını kaybetmek istemez. Bunun hepsini anlıyorum. Tabii ki şahsi menfaatlerimizi de korumak durumundayız. Hepimizin sorumlu olduğu yerler, kişiler vardır. Ancak bunu yaparken bizim dışımızda kalan insanları bir kalemde silip atarsak, o zaman bir sonuç elde ettiğimizde bu sonucun keyfini süremeyiz. Aksine o elde ettiğimiz sonuç da gün gelir bizim karşımıza bir felaket olarak çıkar ve bakın bunu göreceksiniz. Bu Else'nin Telse'nin karşısına çıkacağı gibi. Onlar eğer şimdi zannederlerse ki bu akşam Bakanlar Kurulu'ndan bu kararı aldılar, eylemi durdurdular ve bu iş bitti. Bu iş bitmez. Daha önce gene söyledim. Emir büyük yerdendir. Emir büyük yerde bu özelleştiril, özelleştirmeler yapılacak dendi. Bu özelleştirmeler yapılacak, yapılacak. Kaçarı yoktur bunun. Peki ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım? Buraya gelen konuklarla da ben sık sık bunu konuştum. Çoğu zaten benim söylediklerime benzer bir şeyler söylediler. Bazıları bir adım daha ileri gitti. Bazıları bir adım daha geride kaldı. Ne yapmamız lazım? Şimdi K K T C diye bir olay var değil mi sevgili izleyiciler? K K T C diye bir olay var. Nedir bu olay? Bizim devletimizin, cumhuriyetimizin adı. Ama nasıl bir isimdir bu? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şöyle bir isimdir ve şöyle bir varlıktır ki bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı diyor ki bu K K T C'nin tanınması söz konusu olamaz arkadaşlar diyor. Bakın Dışişleri Bakanımız bunu söylüyor. Bundan önceki Cumhurbaşkanımız Sayın Mehmet Ali Talat bunu söylüyor. Çok iyi eğitim aldığını düşündüğüm, zamanında Dışişleri Bakanlığı da yapmış olan, Dışişleri Bakanlığı da yapmış olan Sayın Tahsin Ertuğruloğlu bunu söylüyor. K K T C'nin, K K T C'nin tanınması diye bir şey olamaz diyor. Ama hepsinin söylediği bir şey var. Bir açık kapıcık var orada. Sanıyorum orada hem onlara hem de bize verilmek istenen bir mesaj var. Nedir o?
Bu K K T C'yi eğer başka bir şekle sokabilirseniz o zaman Kıbrıs Türk halkının önü açılabilir. Nedir bu? İşte konuşuluyor. Kıbrıs Türk Devleti veyahut da başka örneklerle bu K K T C'nin bu şekilde varlığını sürdüremeyeceği artık meydandadır. Bakın bunu ben bir televizyon programcısı olarak söylemiyorum. Kimlerin söylediğini size söyledim. Eski Cumhurbaşkanımız, ikinci Cumhurbaşkanımız Sayın Talat. Şu andaki mevcut Dışişleri Bakanımız Sayın Hüseyin Özgürgün. Dışişleri Bakanlığı yapmış ve bu konularda çok iyi eğitimi olduğuna inandığım Sayın Tahsin Ertuğruloğlu. Üç tane referansla gösterdim size. Bunu söyleyen bu kişilerdir. Ve onun dışında birçok kişidir. Peki bu Kıbrıs Türk Devleti'ni eğer biz kuracaksak ne yapmamız lazımdır? Kurum ve kuruluşlarımızı güçlendirmemiz lazımdır. Bu şekilde devam edersek böyle bir şeye imkan var mıdır? Böyle bir şeye imkan yoktur. Ve bu şekilde devam edersek eğer varlığımızın sonu olacaktır. Zaten bu mitinglere verilen isimlerin de anlamı odur. Toplumsal varoluş diyor adamlar. Yani toplumsal varoluş. Var olmamız lazım artık. Doğru. Var olmamız lazım ama yol yanlış. Sen eğer toplumsal varoluş diye yola çıkarsan ve Ulusal Bir, Birlik Partisi hükümetten gidene kadar da durursan yanlış. Yanlış. Çok açık ve seçik soruyorum ve söylüyorum da buradan. Ulusal Birlik Partisi hükümeti istifa etti. İki ay sonra seçim kararı aldı. Seçim oldu, başka bir hükümet geldi. Siz kurun hükümeti. Kimin geleceğine siz karar veriniz. Ve şimdi cevap da veriniz ne değişecek diye. Hiçbir şey değişecek değil. Bakın Sayın Mehmet Çakıcı çıkıyor ve diyor ki beni daha kimse seçmedi. Yani başbakanlığa. O yüzden bunun için beni suçlayamazsınız. Doğrudur. Onu bu konu için onu suçlayamayız. Ama biliyoruz. Biz bunları biliyoruz, gördük. Bakın Sayın Talat'ın Cumhurbaşkanlığına gelmezden önceki tutum ve davranışlarına bakınız. Cumhurbaşkanlığına geldikten sonrakine bakınız. Sayın Eroğlu'nun Cumhurbaşkanlığına gelmezden önceki tutum ve davranışlarına bakınız. Cumhurbaşkanlığına geldikten sonraki tutum ve davranışlarına bakınız. Aynı şekilde başbakanlık yapmış kişiler için de söylüyorum ben bunu. Tıkanmıştır bu sistem. Bu sistem tıkanmıştır. Bu kurum ve kuruluşlarımızı bir an önce güçlendirmemiz lazımdır. Hatırla, gönülle her işin yürümeyeceğini anlamamız lazımdır. Bakın ben bu ülke insanına çok güveniyorum. Bizim ülkemizde gerçekten çok iyi eğitim almış, çok iyi bilgi, birikim ve tecrübeye sahip, dünya görüşüne sahip, dünya görüşüne sahip, dünyanın çoğu ülkesini gezmiş, görmüş, Ve sonunda yine gelip bu ülkeye de yaşamaya karar vermiş. Birçok insan vardır, birçok da işsiz vardır bu şekilde. Yani bilmem kimin bilmem nesinin kızı bugün bir yerde oturuyor. Bu benim saydığım kualifikasyonlara sahip arkadaşlar var. Evde adam. Biz bunların değerlerini eğer ortaya çıkarabilirsek o zaman bir adım atmış oluruz. Bundan iki üç hafta önceydi sanıyorum. Sayın Ertuğrul Hasipoğlu'nu burada ağırladım. Ve kendisine bunu söyledim. bin dokuz yüz kırk bir doğumlusunuz Sayın Hasipoğlu. Yani yetmiş yaşını aştınız.